Herkese merhaba dostlar. Plant Game'e hoş geldiniz. Bugün yine Asfalt'ta kariyer modunda oynuyoruz. Kariyer modunda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bayrakları toplayarak yolumuzda ilerleyeceğiz. Bugün C-Class Pro sezonundan şöyle bir yarış açalım. Oradan yarışmaya devam edelim. 9. bölüme kadar tüm bayrakları toplamışız. 9. bölümde de bir tane bayrak toplamışız. Şimdi diğerini alıp önümüze bakalım. Şuradan aracımızı seçelim ve yarışa girelim. Daha önce burada yarışmışız. İki takla görevi var. Onu tamamlamışız. Şimdi diğer asıl görev olan yarışı kazan görevini de tamamlayıp başka bölümlerde yarışlara devam edeceğiz. Normal uzunlukta bir yarış. Öyle ne kısa ne de uzun diyebiliriz. Şu anda üçüncüyüz. Lider önümüzde, çok yakınımızda. Şurada bir manevrayla birinciliği alabilir miyiz dedim ama başka bir arkadaş önümüze geçti. Çok yakın ilerliyoruz birbirimize. Yarışın %72'si tamamlandı. Şu anda lideriz. Tekrar kaptırdık. Tekrar şöyle alalım birinciliği ve yarışı kazanalım. Çok da zorlanmadık açıkçası. Biraz rekabetin olduğu bir yarış oldu ama yine de kazanmasını bildik. Evet. Bir bayrağımızı aldık. Buradan da kredilerimizi alalım. Şuradan da 22.000 kredimizi alalım.
9. bölümün görevleri tamamlandı. Şimdi 10. bölüm açıldı. Hız kesmeden hemen 10. bölümün yarışını da açalım. Burada da yarışı kazan ve 2 tane şok dalgası yap diyor. Yarışı kazandıktan sonra zaten diğeri bakmaya gerek bile yok. Çok basit bir görev. Her zaman yaptığımız şey zaten. Farklı bir şey yapmayacağız. Yarışı kazanalım yeter. Aynı şekilde hemen hemen az önceki yarışla aynı zamanda bitireceğiz. Gerçi bu biraz daha hızlı gözüküyor. Şuradan kestirmeden gidelim biz. Şok dalgasını birisini yaptık. Şöyle yarış bitmeden diğerini de yapalım. Çünkü bitmek üzere. Diğer görevi de tamamladık. Yarışta kazandık. 2 bayrak daha elde ettik. 41 saniyede de yarışı tamamlamış olduk. Gayet iyi bir şekilde finish çizgisini geçtik. Bu arada 2 tane de çizim aldık. Mercedes-Benz AMG serisinden. Bir tane daha alırsak aracı açacağız. Bu araç şu anda elimde yok diye biliyorum. Varsa 2 yıldıza yükseltiriz. Ama yok diye biliyorum. Onun için bir kart daha aldığımız zaman aracı açmış olacağız. 11. bölümden oynamaya devam edelim. Zaten bunu geçersek son bir bölüm kalıyor. 12. bölüm kalıyor. Şöyle 11. bölüme girelim. Yine aynı araçla oynamaya devam edelim. Bu aracı iyi tutturduk. Bayağı bir işimizi gördü yani. Bölümlerin önemli bir kısmını bu araçla geçtik. O da tabii miladını doldurmak üzere. Çünkü artık seviyesi yetmeyecek bir yerden sonra belki 12. bölüme yetmeyebilir. Orada farklı bir aracı değerlendiririz artık. Evet, farklı bir görev istememiş bizden. Sadece yarışı kazanmamızı istiyor. Onu da başaracağız diye umut ediyorum. Bu bir tık daha diğerlerine göre uzun bir yarış olacak. %20'sini tamamladık yine de.
Birinciyi şurada bir yakalayalım. Önümüze başka biri geçti. Onu şöyle bir saf dışı bırakalım. Peş peşe bıraktığımız saf dışları neticesinde finişe çok rahat bir şekilde ulaşacağız. Rakibimiz de kalmadı zaten. Ve yarışı kazandık. Gayet güzel bir sürede tamamlamış olduk. Bir bayrak daha elde ettik. 7500 oradan bir kredi aldık. 22.500 de buradan, toplamda 30.000 krediyle bu bölümü tamamlamış olduk. Evet. Şimdi 12. bölüme bakacağız. Dediğim gibi bu aracın gücü yetersiz kalabilir. 12. bölümden yarışa devam edelim. Kovalamaca demiş. Güvenlik ekipleriyle mücadele edeceğiz. Görselde de zaten belli ediyor kendini. Ödül olarak da neymiş? Bir Ferrari çizim kartı verecek bize. Önerilen kademe 1822, bizimki 1895. Rahat bir şekilde alırız biz bunu zaten. Oyuna girelim direkt. 12 sezonluk, 12 yarışlık bir sezondu. Bu sonuncu yarış olacak bu sezon için. Bu sezonda burada bu yarışla birlikte noktalamış olacağız. İstenilen sonucu elde edersek tabi. Şöyle bol bol önümüze gelen araçları patlatmamız lazım. Enkaza uğratmamız lazım. Çünkü bazen bir araca çarptığımız zaman, yani şok dalgası kullanmadan çarptığımız zaman biz de enkaza uğrayabiliyoruz. Onun için şok dalgasını böyle elimizi korkak alıştırmadan bol bol kullanarak önümüzdeki güvenlik araçlarını enkaza uğratmamız lazım.
Şu anda yarışın %34'ü tamamlandı. Yukarıdan gidelim bakalım. Daha 1 dakika 45 saniye gibi bir süre var. Rahat bir şekilde yarışı bitirmemiz için yeter de artar bu süre. Herhangi bir enkaza uğramazsak kazanacağız diye düşünüyorum. Önümüzde bol bol güvenlik araçları var. Şu anda %60'ını tamamladık yarışın. Yarışın 4'te 3'lük bir kısmı tamamlandı. Az da bir süre kaldı. Herhangi bir aksilik olmazsa bu süre yeter zaten bize. Çok az bir süre kaldı. Ve 5 saniye kala yarışı tamamladık. Son bayrağı da elde ederek sezonu kapatmış olduk. Böylece bir tane de çizim kartı aldık. Yanında da tabi diğer oyun kredisi ödülleriyle birlikte 2.47 gibi bir sürede yarışı tamamlamış olduk. Evet, şimdi önümüzdeki sezonlarda, diğer sezonlarda yarım kalan yarışları tamamlayacağız. C-Class Pro sezonuna böylece nokta vermiş olduk.
Hemen şuradaki Stars Stripes sezonunda yarışlarımız vardı. Oradan devam edebiliriz. 7. bölüme girelim. Evet. Bu aracı elde etmiştim ben. Şu anda önerilen kademe ile birebir aynı. Biraz yükseltelim. Ford GT aracı. Aracı yükselttikten sonra yarışa girelim. Tabi oyun kredimiz de bayağı azalmış. Onu doldurmak lazım. Şu anda bunları da kullanınca tabi biraz daha azalacak. Şu anda tabi araçta tek yıldız olduğu için ilk yükseltme seviyeleri çok pahalı değil. Bunlara tabii ki ucuz krediler. Şu anda bunu tamamladık. Gücümüzü 1843'e çıkarttık. Şöyle tekrar bir geri gelmek istiyorum. Yarışı kazan ve 8 tane kusursuz nitro istemiş bizden. Onları bir hemen elde edelim. İki bayrak da buradan kazanalım. Uzun bir yarış olacak. Burada görebiliyoruz. Önerilen kademenin hemen üzerinde. Orada bir 120'lik bir derece var. İki araç yarışıyormuşuz. Bakalım yarış nasıl geçecek. En azından şu çubukları tamamla alıp en azından bir bayrağı tamamlayabiliriz. Daha sonra gücümüz yetersiz kalırsa zaten ekstra yükseltip tekrar yarışırız. Şöyle nitro çubuklarını toplayalım. Bu arada nitro çubuklar değilmiş. Pardon, ben görevi yanlış görmüşüm. Kusursuz nitro istiyor bizden. O bizim için daha basit bir görev tabi. Şu anda 5 tane yaptık bile. Şu da 6.'sı olsun.
Çubuklar çünkü bazen virajı alamadığımız için veya o sırada enkaza uğramamak için manevra yaptığımızdan dolayı es geçebiliyoruz. Denk gelmeyebiliyor. Bu şekilde kusursuz nitro görevi bizim için daha kolay. Şurada zaten şimdi onu tamamladık. Evet. Şu anda bir bayrağı elde ettik. Diğer asıl görevimiz yarışı kazanmak. Onu da tamamlamaya çalışacağız. Çok az kaldı ve zaten arkamızdaki araç da yarışı bıraktı diyebiliriz. Şu anda çok rahat bir şekilde finish çizgisine ulaşacağız. Bir de 360 yapalım. Evet. Yarışı kazandık. Tek yarışta iki bayrak da aldık. Gayet de güzel bir kredi de kazanmış olduk böylece. Yaklaşık olarak 54-55 bin civarında bir kredi kazanmış olduk. Şimdi 10. bölümden yarışa devam edelim. Bu arada 11. bölüm de açıldı. 10. bölümden biz devam edelim. 3 tane görev vermiş. Yarışı kazan, 12 saniye uç demiş. 6'da akrobasi istemiş. Yine basit görevler. Önceliğimiz tabii ki yarışı kazanmak. Evet, 4 tane araç sunuyor bize. Bir tanesi zaten bize şu anda açık değil. Onun için 3 tane araçla yarışabiliriz. Burada tabii biz Dodge'u alalım. Daha önceden bu araçla bol bol yarışmıştık. Şimdi yani bir süre sonra tekrar bu araca döndük. Bu araçla da bayağı bir bayrak kazandım. Onun için bir tık <laughs> ufak çaplı bir nostalji gibi olacak bu araçla yarışmak. Ya bunu da zaten maksimum seviye çıkardık. En güçlü seviyede şu anda donanım olarak. Yine yarışın seyrine göre bakalım. Oldu ki kazanamayacak olduk. Diğer iki tane göreve yönleniriz. Onları yapmaya çalışırız. Tabii 12 saniye uçuş görevi aslında az bir saniye değil. Bol bol rampa kullanmamız lazım.
Şöyle yani o kadar uzun süre uçtuk gibi geldi ama epi topu 2 saniyeydi. Burada da değerlendirelim. 6 akrobasiyi tamamladık bu arada. 7.81 saniyeye de ulaştık. Yaklaşık 4 saniye gibi bir süre daha uçtuğumuz zaman 12 saniyelik uçma görevini tamamlamış olacağız. Bu arada herhangi bir enkaz da yapmazsak zaten muhtemelen yarışı kazanacağız. Şu anda yarışın yarısına yeni geldik. Rampa arıyorum. Şöyle atlayabileceğimiz. Şurada biraz daha uçalım. Saniye dolduralım. Az bir saniye kaldı. 0.64 saniye gibi bir süre var. Onu da şurada tamamlarız. Evet. Uçma görevini tamamladık. Artık şimdi direkt yarışı kazanmaya odaklanabiliriz. Liderliği tekrar ele aldık. Çok az bir süre kaldı. Şu an zaten yarışı kazandık diyebiliriz. Evet. Tek yarışta 3 tane bayrak elde ederek bu göreve de burada nokta verdik. Bakalım kart paketinden ne çıkacak. Çok da güzel. Bu arada kredi geldi. Yani bayağı iyi. 80 bine yakın bir kredi geldi. Bakalım karttan ne çıkacak. Yani çok da işimize yaramadı açıkçası. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Evet. Bu bölüme burada son verelim arkadaşlar. Önümüzdeki bölümlerde yeni yarışlarla yolumuza devam ederiz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.